Evet, sorunumu anlatmak için şu an herhangi bir Genpy arıyorum.
1'i, teknik servis için 2'yi, mağazalar onarım hizmeti verdiğimiz markalar için 1'i, teknik servislerimizin iletişim bilgileri ve çalışma saatlerimiz için 2'yi, cihazın
Şu anda sorun yok.
İstanbul Etiler Teknik.
Evet, şu an basmıyor gördüğünüz gibi. Herhangi bir tuşa basmıyor. Görüyorsunuz. Basıyorum, algılamıyor. Sorun tam olarak bu. Göster. Yüzüme götürüyorum. Sensör herhangi bir şekilde çalışmıyor. Şu an çalışıyor. Şu an tekrar çalışmaya başladı. Sorun tam olarak bu.